Canı cehenneme rahat uyuyanın, kapısını örtenin, perdesini çekenin. Yüreği yalnız kendiyle dolu, duvarları ancak çarpınca görenin. Canı cehenneme başkasının yangınıyla evini ısıtıp yemeğini pişirenin. Bahçesine dek gelen alevleri şehrayin sanan aptalın canı cehenneme, camlarında parçalanmış cesetler uçarken bir iğdiş incelikle çiçekleri sulayanın. Mutfakla yatak odası arasında çarşılarla gövdesi, bencillikle hırsı, yılgınlıkla yenilgi arasında dünyayı tüketenin canı cehenneme. Orada dağlar birer mezarlık, bulutlar kan salkımı, sular toprakta düğüm, orada evler oda oda kanarken, burada yeşerenin canı cehenneme. Ey bir halkın gözyaşıyla ruhunu yıkayan kin, ey zulümle yükselen başarı, ölü sayısına endeksli maaş. Uzun masalar ardında mağrur, boynunda ölüm çanıyla oturan güç, senin de, senin de canın cehenneme ey Sultan Hamit tuğralı korucu alayları, kardeşi kardeşe kırdıran siyaset. Bir gün elbet, bir gün elbet örter üstünü bu ağır yanlışın. Sevgiyle, yalnızca sevgiyle işlenen bir dal incelik, bir simli gülüş, bir kardeş mavi.